Merhaba arkadaşlar, on üç Aralık Pazartesi gece Amerika Parex yarışları var. yedili koşulu, yedi koşulu programda birinci koşu saat yirmi bir sıfır dörtte altılı ganyan ilk ayağı olacak. İkinci koşu da yirmi bir otuz birde koşulacak. E, genelde e, maiden ve şartlı koşular var. Pek sevmediğim bir program yani. Maiden koşular tamam, e, sevdiğim e, koşu. Fakat e, şartlı koşular çok ters. E, yani atların performanslarını incelemek e, yeterli olmuyor çoğu zaman. At sahiplerinin de stratejilerini tahmin etmek gerekiyor. E, biliyorsunuz Amerika'da şartlı koşular genelde e, işte son ayda e, bir yarış kazanmamış, son yarışını kazanmamış gibi şartlar var. Dolayısıyla at sahipleri de e, hedeflemiş oldukları yüksek ikramiyeli yarışlara katılabilmek için e, bazen bir iki yarış boş koşturabiliyorlar atlarını. E, tabii bu sürpriz olacak, e, bomba olacak manasına gelmez. Favori de gelebiliyor. Ama bana göre ters e, dediğim gibi. E, neyse tahminlerime geçeyim. E, küçük bir altılı ve yedili şablonu hazırladım. Birinci koşu bin üç yüz metrede şartlı bir koşu. Burada e, dört isim rakiplerine göre daha şanslı. Önceliği altı numaralı Kobil Hill ilk şanslı olarak görüyorum. Sonra yedi numaralı Refi ikinci şanslı isim olarak görüyorum. Görüyorum. üç numaralı Golden Line Off ve iki numaralı Harper'da diğer şanslı isimler olarak görüyorum. Yedili plase için altı ve yedi yeterli olacağını düşünüyorum. Altılı Ganyan'a gelecek olursak bin üç yüz metrede dişilere ait şartlı bir koşu. Burada dört isim önereceğim. Öncelikle beş numaralı J J Loves Billy ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra üç numaralı Wishes and Dreams ikinci şanslı gördüğüm isim. altı numaralı Grimhild ve dokuz numaralı e, Retera, Retired diğer şanslı gördüğüm isimdir. Altılı Ganyan için beş, üç, altı ve dokuz olarak diyorum. Tabi dördü de pencere bırakmış olduk burada. E, ama yapacak bir şey yok. E, şablonu öyle hazırladım. Yedili plase için e, buranın e, H olarak düşünüyorum. E, tut çok tuttuğunuz at yoksa burası için e, hepsi diyebilirsiniz. Yedili plase için.
İkinci ayak altılı ganyanın bin dört yüz metrede yine şartlı e, kısraklara ait bir koşu. E, burada da iki at e, rakiplerinin önünde gözüküyor. Tabi burada üç numaralı Peyton e, Elizabeth, e, hem Rubin Silvia hem Jimenez birleşmiş. Yine e, kazanma oranı yüksek isimler. E, ama yine de güvenemedim ben. E, yedi numaralı e, Assume son yarışları e, güzel. E, ve kendi Rich yavrusu özellikle pisti ıslak bulursa, çamur bulursa çok daha iyi koşar. üç ve yedi olarak diyorum altılı ganyan için. yedili plaseye üç numaralı Peyton Elizabeth'in yeterli olacağını düşünüyorum. Dördüncü koşu bin iki yüz metrede maiden bir koşu. Burada da üç isim e, çıkardım. Ki bunlar e, ilk ikisi e, koşu hayatına yeni başlayacak olan dört ve üç numara. dört numaralı e, Misha Voice Jones ilk şanslı gördüğüm isim. üç numaralı Irish Exit ikinci şanslı gördüğüm isim. Ve diğeri de yine e, koşu hayatına bu koşuda başlayacak. yedi numaralı e, Masror, e, Rubin Silvia olduğu için yazdım. E, çalışmalarını pek e, beğenmesem de, yani e, çok iyi olmasa da Rubin Silvia tercih etmiş. Onun için e, ben de öneriyorum. E, dört, üç önde ve yedi numara olarak e, diyorum. E, koşmuş tayların e, koşularında pek bir şey, e, pek bir ışık göremedim. E, burada da Jimenez ve Frank Pennington var. Yüzdeleri yüksek. Biraz önce söylemiştim Jimenez diye. E, Frank Pennington da tabii yüzdesi yüksek. Ama e, ilk iki koşusu iyi olmasına rağmen son koşusu çok kötü. E, handikapörler de beğenmedi. elli altı handikap verdiler. Yani iki, üç, beş yaptı. elli altı handikap. Burada iki numara yedinci oldu. elli beş handikap verdiler. Yani handikapörler de beğenmedi. Ben de onun için e, e, şablonuma koymadım. dört, üç ve yedi diyorum. E, yedili plase için dört numaralı e, tay yeterli olarak görüyorum. Beşinci koşu altılı ganyanla dördüncü ayağı bin iki yüz metrede dişilere ait şartlı bir koşu. üç ve sekiz numaralı kısraklar ekürü olarak koşacak. Burada e, altılı ganyan için e, tek önereceğim bir isim var. O da bir numaralı Flashing Diamond. E, Frank Pennington'da bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. E, handikap olarak da baktığımızda epeyce yüksek. Tabii e, yaşı ilerlemiş safkanlarda handikap e, çok önemli olmasa da e, epey farkı var diğerleriyle ve koşularına e, baktığımda tabii özellikle performansına baktığımda e, tek olarak önereceğim bir isim Flashing Diamond. E, epeyce favori çıkacaktır. E, onun için E, yedili plase için bir, iki, üç ve dört diyorum. E, dediğim gibi yedili plase kuponumda e, beş, yedi, sekiz lira, altılı ganyan da o civarlarda bir şey. Küçük bir e, şablon yaptım ikisi için de. Eğer bir girmeyecek olursa e, altılıma tek öneriyorum ama olur ya bir aksilik olur da girmeyecek olursa e, yedili plasenin ikramiyesi yükselir. Onun için bir, iki, üç ve dört diyorum yedili plase için. Altıncı koşu altılı ganyanla beşinci ayağı maiden bir koşu yine dişilere ait bin dört yüz metrede. Ee, burada e, buradaki koşan tayların performanslarına baktığımda e, pek de e, parlak göremedim. Pek bir ışık göremedim. Burada beş numarayla e, beş numara yetmiş dört handikapı olsa da e, yaklaşık elli üç lira elli beş lira ganyan, yurt dışı ganyan olarak söylüyorum. Türkiye'de değil. Amerika'daki e, ganyan olarak elli üç lira ganyanla üçüncü oldu. Yani büyük sürpriz yaptı üçüncü olurken. E, onun için e, bir yarışında görmek lazım. E, normalde bu handikapta burada tek olur denebilir. Yani gelebilir de zaten, tek de olabilir ama ben bir yarışında görmek istiyorum. Ee, onun için bu ayak e, koşmamış atlardan biri geleceğini düşünüyorum. E, haş diyorum yani kısacası bu ayak için hepsi diyorum. Burada tabi dört numara, yedi numara, e, hatta dokuz numara e, da ekleyebiliriz. E, pek geliri olmasa da e, bilmiyorum, yine de yazmakta fayda var. dokuz ile on aynı koşuda koştu zaten. E, dokuz ikinci, on e, üçüncü olmasına rağmen altmış handikap verdiler. dokuza elli dört handikap verdiler e, gördüğünüz gibi. Yani karışık bir durum. E, muhtemelen de e, koşmamış atlardan biri gelecek. E, yani özellikle Carol Cadena'nın bindiği üç numaralı e, partner yavrusu. E, üç numara bence e, şanslı. iki numaranın e, galobunu ben çok beğendim. E, Animal Kingdom yavrusu var altı numara. E, yani bunlardan biri gelecek diye düşünüyorum ama dediğim gibi e, çıkamadığım içinden e, hepsi diyorum. E, yedili plase için de e, beşi tek olarak öneriyorum. Yani onu da söyleyeyim. beş numara artık ikinci olsun. E, yani kazanamasa bile bu handikapla en azından ikinci olsun. Yedili plaseye tek olarak öneriyorum beş numarayı. Günün son koşusu yirmi üç kırk altıda koşacak bin iki yüz metrede e, yine kısraklara ait, iki yaşlı kısraklara ait şartlı bir koşu. Burada da muhtemelen beş numara favori çıkacaktır. beş ve dokuz birbirine yakın olabilir. Ben burada dokuz numarayı tercih ediyorum. Tek olarak öneriyorum. Carol Kedena ile dokuz numaralı My Talks benim önereceğim tektir. Yarışlarına baktığımda ki handikapörlere önce bakalım, yetmiş iki handikap vermişler, bir iki. Yine bir iki yetmiş dört handikap vermişler. Yani Ruben Sevia'nın bineceği beş numara daha iki puan daha yüksek vermiş olsalar da dokuz numara son koşusunda yaklaşık yüz bin dolarlık yarışta koştu. Toplam ikramiyesi yüz bin dolar. Yine ikinci oldu ki orada da beklenmiyordu ikinci olması. Ganyan'ın çok yüksekti. Ee, onun için ben dokuz numara My Talk e, yine kazanacağını düşünüyorum. E, tek olarak öneriyorum. Yedili plasayı da tek olarak öneriyorum. Dediğim gibi e, en sert rakibi de beş numaralı e, Alra Şaka'dır. E, ve bir numarada e, sürpriz yapabilir. E, ama ben dokuzu tek olarak öneriyorum. E, dördüncü ayakta da bir tek dedim. E, teklerim de bu şekilde. E, tahminim de e, bu yöndedir. E, bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.